Bugün size Metaverse'e güç veren teknolojilerin neler olduğundan bahsediyor olacağım. Serimizin önceki bölümlerinde de bahsettiğim meta evren fikri ilk olarak Neal Stephenson tarafından 1992 yılında yazarın bilim kurgu romanı Parazit'te insanların dijital avatarlarıyla keşfedebildiği ve gerçek dünyadan kaçabildiği çevrim içi bir dünya olarak ortaya çıkmıştır. Tabii yıllar sonra büyük teknoloji şirketleri fütüristik bir meta evrenin kendi versiyonlarını inşa etmeye başlamıştır. Meta evren 3 boyutlu bir dijital dünya kavramıdır. Yarattığınız bir avatar ile bu evrende oyun oynayabilir, alışveriş yapabilir, sanal bir kafede arkadaşlarınızla zaman geçirebilir, sanal bir ofiste iş arkadaşlarınızla çalışabilir ve çok daha fazlasını yapabilirsiniz. Bazı video oyunları ve iş sosyalleşme araçları ekosistemlerine daha şimdiden bazı meta evren ögelerini dahil etmiştir. Tamamen evinizdeyken uzaktan çalışabildiğiniz, en yeni sanat eserlerini görmek için sanal müzeleri ziyaret edebildiğiniz ya da sanal bir konserde diğer müzikseverlerle buluştuğunuz bir dünya hayal edin. İşte biz ona genel anlamıyla Metaverse diyoruz. Bağlanan sanal gerçeklik gözlükleriyle meta evren çok boyutlu hale de gelebilir. Böylece kullanıcılar 3 boyutlu alanları keşfetmek için etrafı fiziksel olarak yürüyebilir. Meta evren deneyimini daha kalıcı hale getirmek için şirketler 3 boyutlu dünyaya güç veren blockchain, arttırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik, 3 boyutlu yeniden yapılandırma, sanal zeka ve nesnelerin interneti gibi son teknolojileri kullanıyor. İlk olarak blockchain teknolojisi mülkiyetin dijital ispatı, dijital toplanabilirlik, değer transferi, yönetişim, erişebilirlik ve birlikte çalışabilirlik için merkeziyetsiz ve şeffaf çözümler sunar. Kripto paralar kullanıcıların 3 boyutlu dijital dünyalarda çalışırken ve sosyalleşirken değer transfer etmesine imkan tanır. İkinci ve üçüncü olarak artırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik sarmalayıcı ve ilgi çekici bir 3 boyutlu deneyim sunan sanal dünyaya giriş noktalarımızdır. Arttırılmış gerçeklik, gerçek dünyayı biçimlendirmek için dijital görsel ögeleri ve karakterleri kullanır. VR'dan daha erişebilirdir ve neredeyse tüm akıllı telefonlarla ya da kamerası olan dijital cihazlarla kullanılabilir. VR yani sanal gerçeklik ise farklı bir şekilde çalışır. Meta evren kavramına oldukça benzer bir şekilde tamamen bilgisayarlar tarafından oluşturulmuş sanal bir çevre yaratır. Kullanıcılar bu dünyayı sanal gerçeklik gözlükleriyle, eldivenleri ve sensörleriyle keşfedebilir. Dördüncü olarak yapay zeka son zamanlarda hayatımızın birçok alanında yer almaktadır. İş stratejisi planlama, karar verme, yüz tanıma, daha hızlı hesaplama ve daha fazlası. Son zamanlarda yapay zeka uzmanları yapay zekanın kapsayıcı meta evrenler yaratılmasında kullanımına yönelik çalışmaktadır. Beşinci olarak yeni bir teknoloji olmasa da özellikle sinemaya gittiğimizde sıkça deneyimlediğimiz 3 boyutlu yeniden yapılandırma kullanımı Pandemi sırasındaki sokağa çıkma yasakları nedeniyle potansiyel alıcılar mülkleri ziyaret edemediğinden özellikle de gayrimenkul sektöründe yükselişe geçmiştir. 3 boyutlu yeniden yapılandırmanın yardımıyla gerçekçi ve doğal gözüken alanlar yaratılabilir. Özel 3 boyutlu kameralarla binaların, fiziksel konumların ve objelerin gerçekçi 3 boyutlu modellerini oluşturarak dünyamızı çevrim içine taşıyabiliriz. Hatta pandeminin ilk dönemlerinde ben sanal bir tur ile Amsterdam'a gitmeden Van Gogh Müzesi'ni, Paris'e gitmeden de Louvre Müzesi'ni biraz da olsa gezmiştim. Son olarak güç veren teknolojilerden biri olan nesnelerin interneti kavramı ilk olarak 1999 yılında ortaya atılmıştır. Basitçe tanımlamak gerekirse Internet of Things, fiziksel dünyadaki her şeyi alan ve bunları sensörler ve aygıtlar aracılığıyla internete bağlayan bir sistemdir. Günümüzde ise Internet of Things termostatları, sesle etkinleşen hoparlörleri, tıbbi cihazları ve çok daha fazlasını farklı birçok veriye bağlamaktadır. Internet of Things'in kullanılması 3 boyutlu dünyanın gerçek hayattan çok sayıda sorunsuz bir şekilde bağlanmasını sağlayabilir. Bu da meta evrende gerçekçi hayat simülasyonlarının yaratılmasına imkan tanır. Bu teknolojiler geliştikçe bu sanal sınır tanımayan dünyalarda heyecan verici yeni özellikler görmemiz çok olası bence. Heyecanla bekliyoruz. Serimizin bugünkü bölümünde sizlere meta evreni oluşturan, ona güç veren teknolojilerden bahsettik. Diğer bölümlerimize de kanalımıza göz atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın.